Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğim abone olarak ve beğeni atarak katkı vermeniz. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Büyüyebilmemiz adına parmaklarınızın çalışması lazım. Ve bizi şaşırtın arkadaşlar. Abone olarak, beğeni atarak destek verin. Dünyanın öbür ucundaki Beşiktaşlarla da buluşmuş olalım. Evet, gündemimizde siyah beyazlar var. Bakalım Kara Kartal'ın gündeminde neler var? Beşiktaş adına söylenecek tek pozitif şey bu kadroyla son kez Dolmabahçe'ye çıkmış olmaları. Geriye kalan her şey rezillikti. Ve Beşiktaş'ın hem masada hem de sahada kaybettiği sezonu izledik. Geçen hafta Alanya maçında doksan artı altıda gol atıyor, verilmiyor. Masada kaybediyor. Bu hafta sahada Rize'ye kaybediyor. Üçüncülük mücadelesi veriyor. Beşiktaş için üçüncülük kabul edilemez. Yani böyle bir mücadele şekli yok. Beşiktaş dediğin zaman zirvede olmalı. Olamıyor mu? O zaman olacak kadroyu oluşturmalı. Bu kadro böyle yirmi yaş, on dokuz yaş grubuyla da olmaz, oluşmaz. Oluştuğu takdirde yine yem olarak yeni sezona merhaba demiş olur. Dolayısıyla Beşiktaş'ın yapacak olduğu takviyeler çok önemli. Ha, bu arada geride kalan sezonda tek iyi futbolcusunun Rafa Silva olduğundan söz edebiliriz. Alınırken ısrarla alın dediğim Silva transferine ne kadar haklı olduğum ortaya çıktı. Keşke diğerlerini de dinlemiş olsalardı. Adım gibi eminim ki futbolcunun ayarında Süper Lig'de on numara yok. En iyi on numara Rafa Silva, Beşiktaş'ın tek iyi oyuncusu. Ve Silva'nın ayağına topu almasıyla Beşiktaşlı taraftarların rahatladığını düşünüyorum ki ben de aynı şekilde. Ve transferlerle devam edeceğiz arkadaşlar. Başka yolu yok. Yaz boyunca transfer konuşacağız. Beşiktaş üç milli yıldız için seferberlik ilan etti. Hedefinde çok önemli milli isimler var. üç milli isim transfer listesine kontaklar kuruldu. Birinin olacağını pek düşünmüyorum. Ama futbol bu. Yani bugün böyle der, yarın imzalar atılmış olur. Bu isim de eski yıldızınız sol bek Rıdvan Yılmaz. Çünkü İskoçya ekibinde mutlu olduğunu söyledi. Kime söyledi? İrtibat kurduğumuzdan dolayı bize söyledi. Daha çok kişiye de söyledi. Ayrılmaya sıcak değil. Fakat Beşiktaş kendisini çok istiyor. Çünkü sol bek ihtiyacı var ve bu ihtiyacını Rıdvan'la gidermek istiyor. Diğer isimse sağ bek Zeki Çelik ve bu transfer zor değil arkadaşlar. Hem oynatıyorlar hem oynatmıyorlar. Roma'nın Türk milli yıldızı. İkisi de milli takım futbolcusu olduğundan dolayı isabetli olacağını düşünüyorum. Onunla ilgili girişimler var. Roma ile görüşmeler başladı ve transferde daha kolay olan isimse Salih Özcan. Transferiyle bizzat Başkan Adalı ilgileniyor ve Borussia Dortmund'un sürekli sağa sola kiraladığı milli yıldız. Ha, böyle de hafife almayıp Bundesliga'da oynuyor. Dolayısıyla transferinin ön libero anlamında Beşiktaş'a verimli olacağını düşünüyorum. Bu üç isimle bizzat ilgileniyorlar ama sağ bek anlamında Gökhan Sazdağı'nı da dikkate alabilirler. Bundan da söz edeyim. Ve ön libero'ya Patrick Berg mi, Boya mı gelecek arkadaşlar? Boja ismine odaklanın. Bu ismi açıklaması an meselesi. Ama ben olsam her ikisini de almam. E, tabii ki bu arada Patrick Berg'i bekliyoruz. Bakın bu önemli bir isim. Ama daha önceliğimi Rapid Wien'in yıldız ismi Sangare'ye verirdim. on iki milyon eurocuk gibi bir rakam istiyorlar. E, verdiğiniz takdirde alırsınız, indirirsiniz. Pazarlıkta yaptığınızda rakam aşağıda düşmüş olur. Ama sağlam bir futbolcu. Sol bekte acabalar var arkadaşlar. Hala devam eden acabalar. Masuaku acabası. Niyetinde iki isim vardı. Birinden beş milyon euro maaş isteyince vazgeçildi. İsim Atletico Madrid'in sol beki Mandava ama altın yılını yaşayan futbolcunun yaşında otuz üç olduğunu belirteyim. Diğeri önceki yönetimin de anlaşıp vazgeçtiği, keşke vazgeçmeseydi dediğim Young Boys'un genç sol beki, Cezayirli sol beki Hacmen. Umarım bu transfere yüklenirler. Doğru tercih olmuş olur. Hani Masuaku'dan çıktığı takdirde diyorum. Hala acabaları var. Zeki Amudo arkadaşlar, santrafor adayı. Onu alacaksa Kanada Shaqiri'yi de almalı. Niye böyle söylüyorum? İkisi de İsviçreli. Zeki Amdouni Benfica'da oynuyor. Çok verimli de bir sezon geçirmedi. iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi var. Güncel piyasa değeri on milyon euro. Konuşulan bedellerde on milyon euro. Ama bence Beşiktaş'ın ilacı olmaz. Bir santrafor dediğiniz zaman en azından birkaç gol asist üretmiş olmalı. Bakıyorsunuz randıman oldukça düşük ve bu yüzdendir ki soğuk baktığım isim. Cerny'ye hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Muhteşem transfer olur. sekiz kanat. Nereye koyarsanız koyun oynar ve Beşiktaş'ın da ilacı olur. Bazı arkadaşlarımız tartışıyor. Demek ki futboldan veya futbolcudan anlamıyorlar. Çünkü izlediğimiz Cerny beni, Sergen'i ve birçok yorumcuyu hayran bırakmıştı. yirmi yaşındaki Notan Fernandez'e de dikkat edin. Müthiş olacak, Beşiktaş'ın yoğun ilgisi var. Ve Nijerya basın iddiasına göre Beşiktaş, Nottingham Forest'in yirmi sekiz yaşındaki sağ beki, Nijeryalı sağ beki Ola Ona'yı istiyor. Şimdi burada duralım. Niye duralım? Milli takımdan da Osayi'yi kesen isim olduğundan söz edeyim ki önünü de açmış olalım. Beşiktaş yakında Boja'yı duyuracak. Güçlü bilgi geldi. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Ve kulisime düşen bir haber oldu. Aktarmadan geçemeyeceğim. Fakatı da olan bir haber. Çünkü inanmak istiyorum. Ajax'ın sekiz puan gerisinden gelerek şampiyonluğu kazanan P S V'nin altın çocuğu İsmail Saibari çok estetik, çok üretken, çok çalışkan bir futbolcu. Beşiktaş yeni bir Rafa Silva'yı kadrosuna katmış olur. Aynı şekilde Cerny için de aynı cümleleri kuracağım ve gerçekten arkanıza yaslanarak, rahat ederek izleyeceğiniz futbolcular İnşallah olur, öyle söyleyeyim. Forvet gibi skor üretiyor. Kanat oyuncularından daha ilginç çalımlar atıyor. Öyle çalımlar icat etti ki baş döndürüyor.
yirmi dört yaşında patlama yaptı. Box to box tanımına biraz fazla uyuyor. Özellikle kanatta çizgiye inip görülmemiş çalımlarla ortalar kesebiliyor. Böyle bir ismi indirirse Beşiktaş muhteşem iş yapmış olur. Bence Solskjaer bu ligi fazla zor görüyor diyen Fırat Günayer oldu. Aslında bir futbolcunun şampiyonu belirlediği lig ki hani Osimhen'den bahsediyor. Yani Beşiktaş'ın altı net isim alarak rahat şampiyon olacağını düşündüğünü söyledi. Ben de katılıyorum. Ve geçelim. Videomuzun sürecek demiştim. Geçelim diğer transfer haberlerimize. Kanat için Rayan Cherki gündemde arkadaşlar. Aslında Rayan Cherki gündemde değil de ben ilave ediyorum. Ronaldo dediğim gibi olursa Rahmi Koç transferi olur. Rayan Cherki'nin bir yılı kaldı ama Lyon fiyatını açıkladı, kırk milyon euro. Yanına yaklaşılmaz. Hani Poku diyeceğim arkadaşlar. Düşünülebilecek olan, bayılarak izlediğim bir futbolcu. Ve Richarlison diyelim arkadaşlar. Böyle bir isim düştü. Brezilya'da herkes onu santrafor gibi görüyor. Oysa ki kanat futbolcusu ve sağ sol kanatta oynayan futbolcu. Ama onu tanımıyorum. Ha, tanıdığım için Rayan Cherki başka, Cerny başka, bahsettiğim diğer isim başka, o başka, bu başka. Ve N'Golo Kante, Beşiktaşlıyım diye bir açıklama yaptım. Videosunu izledim, etkilendim. Ona da soruyu Fenerbahçeli bir fotoğraf çektirirken, evet bir gün Fenerbahçe forması giymek ister misin diye sorduğunda ama ben Beşiktaşlıyım cevabını verdi. Hoşuma gitti, aktarmak istedim. Arkadaşlar, Ronaldo Beşiktaş şampiyon yapar mı? Gelirse yapar mı? Bu tartışılıyor. Ve on beş gazeteci arkadaşımızın ortak fikri ki ben de dahil olmak üzere kesinlikle yapar. Bir Osimhen Galatasaray şampiyon yapıyorsa Ronaldo da Beşiktaş'ı şampiyon yapar. Ama aması var. Tabii ki diğer bölgeleri biraz güçlendirmesi, biraz değil bayağı güçlendirmesi lazım ki rahatlıkla şampiyon olabilsin. Yıkılmıyor. Golcü Promise David. Evet, alamadığınız takdirde buna gidin dediğim isim de harika bir futbolcu. Beşiktaş futbolcuya gidebilir ve bu arada on dokuz yaşındaki uçan da Ogunlu'yu da Fenerbahçe'ye kaptırmamalıydı diye düşünenlerdenim. İzlediğim oyuncu olduğu için hani ben hep izlediklerimin hakkında yorum yaparım. Diğer isimleri referans olarak aktarırım. Onuachu Trabzon'un basınına düştü. Özellikle Beşiktaş'ın ilgilenmesinin ardından Trabzon iyice yüklenmeye başladı ve futbolcuyu bitirmek istiyorlar. Ama Beşiktaş Onuachu'yu da indirirse şaşırmayın diyeceğim. Olmazsa Promise David'e gidin benzer özelliklerde ve daha genç isme ve dolayısıyla Beşiktaş yeni bir Onuachu transfer etmiş olur diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.